Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anneannemle beraber soru cevap yapacağız arkadaşlar. Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz. İbrahim Aslan'ın kanalıdır.
Ünziş'in dünyasına gidip abone olabilirsiniz. Ve, ve aşağıdan tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve cevap, soru cevap videosuna geçeriz.
Evet, Ünzile'nin Dünyası. Evet, buyurun.
Birinci soru. En sevdiğim yemek nedir?
Çorba.
Ne çorbası?
Yeşil mercimek.
Doğru cevap. İkinci. Ben kaç aboneyimdir?
Sen kaç abonesin? beş yüz, dört yüz altmış öyle bir şey.
Yanlış. Doğru cevap dört yüz seksen beş.
Ha.
Ve dört yüz seksen beş istemiyorum. beş yüz istiyorum ve beş yüz abone olduğumda hiçbir şey.
Kaç eksiğin mi var? Kaç eksiğin mi oluyor?
Onu söyleyemiyoruz. O sorulardan var.
Ben söyleyeyim kaç eksiğim var.
Bekle bekle.
yirmi beş eksiğim var galiba.
Ya üçüncü soruyu da direkt söylediğin için tebrik ederim.
Aferin lan.
Dördüncü soru. Kaç video vardır?
Kaç videom vardır? on videom olabilir belki.
Ne diyorum ben eskilerdenim. Ne on videosu?
Bilemiyorum ki işte. Ben seni mi görüyorum bir senedir?
<laughs> Doğru cevap dört yüz on beş ve dört yüz on altı.
Oo maşallah maşallah. Ben seni görmüyorum bir senede oğlum.
Ve son soru. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum? Dur.
Sen tahminim orta bire gidiyorsun. Çünkü ben seni görmüyorum. Ben memlekette yaşıyorum.
Doğru cevap.
Sen İstanbul'da yaşıyorsun.
Sizce arkadaşlar anneannem nerede yaşıyordur?
Memlekette.
üç, iki, bir, sıfır.
Bunun nereli olduğum kendi kanalımda.
Evet. Ünziş'in dünyasına gidip oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu sefer anneanneme değil size soracağım arkadaşlar bu soruyu. Sinop'un nesi meşhurdur? üç, iki, bir. Doğru cevap mantıydı. İkinci soru. Amasya'nın neyi meşhurdur?
Elma.
Sana sormuyordum ama neyse.
Elması meşhur. Sen bizimkini söyledin ya. Bizim mantımız meşhur. Siz...
Sivas'ın neyi meşhurdur? üç.
Madımak.
Yok. üç, iki, bir. Etli ekmek.
O etli ekmek Kastamonu'ya ait ya.
Yo, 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 yo.
Kastamonu'ya ait. Ha.
Lütfen soruları sen cevap verme.
Tamam lütfen lütfen. Tamam. Affedersiniz.
Çorum'un neyi meşhurdur arkadaşlar? üç.
Pirinci.
<laughs> Yanlış. üç, iki, bir. Do- Doğru.
Löplebisi, leblebisi. <laughs>
Kars'ın neyi meşhurdur? üç, iki, bir. Doğru cevap kaşarı.
Ay ben de söyleyecektim ya. Uf.
<laughs> Ben sana değil, izleyicilere soruyorum.
Ak tamam. Tamam tamam.
Ve soru cevap bitmiştir.
Affedersiniz.
Biz de takipte kalın arkadaşlar. Ünziş'in dünyasına gidip abone olabilirsiniz.
Evet.
Bu anneannenin kanalını lütfen bin abone yapın. Acilen. Paylaşımlarını da hep izleyin arkadaşlar.
İbro, İboş'umdan ayrılıyorum yarın. Canım o.
Sakın videodayken ağlama.
<laughs>
Allah'a emanet olun hadi.
Siz de arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Ve arkadaşlar aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.